Herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farm Simulator yirmi ikideyiz. Görmüş olduğunuz gibi yine işler peşindeyiz. Sütümüzle uğraşıyoruz. Yine peynircilikleri vesairedir hepsini yapacağız. Hayırlı hafta sonları, hayırlı pazarlar. Bugün günlerden pazar abi. Pazar işlerini hallediyoruz. Şimdi sütümüz mütümüz hepsi bitti. Ee, geçen videoda da bahsettiğim gibi manuel atak. Şöyle bir göstereyim. Şu manuel atağı açtığınız sürece bu e, hortum sistemini kullanamıyorsunuz abi. Burada hortum sistemlerini kullanmanız için maalesef e, o manuel atağı kapatmanız gerekiyor. Ben kapattım, kullandım. Şöyle peynirlerimiz, e, tereyağlar bunlar. Bunlar peynirler. Şuradan hızlı koşmayı bir tık düşüreyim de. Ha. Bunlar da peynirlerimiz. Şöyle biraz geri geri git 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 git. Gerçi hatta arabaya da koyabilirim de. Şu anlık şöyle dursun abi. Bunun da alta girmesi beni benden alıyor. Peynirlerimizi gördüğünüz gibi full buraya doldurduk. Onu da bir ara taşırız abi. Da şöyle şuraya koysam ne olur? Heh. Ama dediğim gibi bugün peynir işi yapmayacağız. Sadece bir düzenleme yapıyorum. Bugün peynirleri bir düzenleyelim. Arkasından direkt e, sılaj işi yapacağım. Ocak ayındayız biliyorum, sılaj işi biraz geç kaldı. Onları yapmam lazım. Şimdi bunlar burada dursun abi. Şu sütümüzü dolduracağız arkasından. E, su doldurmam lazım diğer tarafa. Hava iyi dedim. Havayı durdurdum. Peynir yapamayanlar, tereyağı yapamayanlar için e, buradaki depoyu doldurun. Oradan e, götürebilirsiniz. Mesela tekrar boşaltmamı istiyor ama biz boşaltmayacağız tabi. Buraya direkt boşaltma yapabiliyorsunuz. Şu şekilde doldurma yapabiliyorsunuz. Ancak onu yapmadan önce buradaki kapağı açmanız gerekiyor. Şimdi birazdan göstereceğim. Bak şurada kapak var. Açık, gördünüz mü? Bak kapattım. Kapandı. Bunu fullleyeyim yine. Ulan geri geri gelsene. Bugün sılaj işi yapacağız abi. Sılaj işini bugün bitireceğim. Ama nasıl yapacağız sılaj işini? Büyük makinalarla yapacağız. Büyük makinalarla derken de büyük romork alacağım. Romorku fullleyeceğim abi. Bugün şöyle e, hatta göstereyim. Nerede abi romorkumuz? Şimdi küçük ekipmanlarla takılmayacağız.
Bunlar olmaz. Şöyle romorklara girelim abi. Şurada bir romork vardı. Bu değil. Bu. Heh, şöyle uzantılı. Kapağa para vermeye gerek yok. Ekstra bir para verdim. Bunu kiralayacağım. Rengine vesaire para vermeye gerek yok dediğim gibi. Sadece uzantısına para veriyoruz. üç bin lira, iki bin beş yüz küsüre kiraladık. Şimdi o abiyi almaya gidelim. Erdal'ın makineyle alacağız. Ee, arkasından da sılajı ekleyelim. Çünkü sılajın fazla yok. Hayvanları beslemem lazım. Bak mesela buraya geldim. Burada şu an gözükmüyor. Kapağı açtım. Kapak açılmış mı? Açılmamış. Bak hatta kapağı aç diyor mu? Ha, açtırmıyor. Bak mesela ekleme yapamıyorsunuz. Bu bitmeden ekleme yaptırmıyor. Bu da kaymak. Kaymağı nasıl alıyoruz acaba bu tereyağının ya? Vallahi tereyağını yapıyor da kaymağını veriyor mu bize, ben onu anlamadım. Şu süt müt falan var. Et olayı var. Et olayına gitmem lazım. Ee, hayvanları satıp koyunlar falan almamız lazım. Ya işler çok aslında da e, yetişmiyor. Yetiştiremiyoruz. Şunu bir kapatalım. Bunu kullandırıyorum. Bunu da kapatalım abi. Mazot vesaire bir şey yemiyor da. Sütümüz full. Şimdi hadi gidelim. Romorku değiştirdim. Romorku değiştirmemdeki ama şu manuel atak yüzünden e, bir güncelleme yaptım. Değiştirmedim aslında. Ekleme mekleme bir şeyler yaptım. Ayarladım. E, sonunda oldu. Şu kapak da hala duruyor. Hatta şuraya gireyim ya. Şöyle. Tamam. Heh. Ee, şimdi Erdal'ın makineye gidelim. Heh, burada. Buradan hızlıca mağazaya. Mağazadan da çiftliğin oraya. Bir manuel atak var ya. O yüzden çok çok iyi oldu abi. Boruyu aç diyecek bana. Aç abi boruyu. Mısır'a baksana abi, mısır. Bildiğin eridi gitti sanki ya. Yani verim verim kalmadı diyebilirim. O yüzden bir an önce biçeyim. Hasatını alalım. Şimdi çoğu kişi diyecek ki bu havada mısır mı biçilir? Abi mecbur kaldık. Kusurumuza bakmayın artık.
Bu ileri geri yapmıyor mu acaba? Bugün dediğim gibi sılaj işlerini halledeceğim. Sılaj işleri bittikten sonra hayvanların bakımı var. Ee, buranın sürümü var. Onları gösteririm ufak ufak. Ee, öyle bir şey yapalım. Şöyle aldım bir geri geri. Biraz benim tarlaya sokar gibi olduk ama neyse fazla bir şey olmadı. Buraları yastık başlarını yapmamın tek amacı ağaçlara vurmamak. Ağaçlarda hiçbir şey yok bak. Yani Ocak ayındayız, ot mu kalır? Şey, ot demişim. Çiçek mi kalır? Havanın tam ee, en kötü göründüğü zamanlar diyebilirim. Kış ayı. Ha, tabi ee, şeyde değişiyor. Kar yağdığında çok çok güzel ee, görseller çıkıyor. O apayrı bir konu. Ama kış ayını fazla sevmiyorum. Daha çok sonbahar ee, ya da doğru olması daha hoşuma gidiyor. Bugün de onları yaşamaya çalışıyoruz diyebilirim dostlar. Valla İstanbul'da da hava bayağı bir karıştı. Nisan ayı bitti. Mayıs ayına girdik neredeyse. Bugün e, yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört. Yani Nisan'ın e, son iki günü diyebilirim. Nisan ayı bitti. Lan dışarıda bir soğuk var. Anlamadım yani. Ayrı bir soğuk var. Abi şöyle bir geri çekelim. Sülo yakın ya. Sülo yakın olduğu için ee, diğer romork kullanır mıyım bilmiyorum. Belki bunu götürür getiririz. Bununla bile gider gelirim olmadı. Boşaltma falan yaptırıyor mu? Yaptırıyor. Ha. Hiç diğer makineyi bile kullanmaya gerek yok. Belki aşağıda olursam traktörü alırım. Onun haricinde bugün mısır hasadı var. Aslında sürekli mısır hasadı gösteriyormuş gibi, iş yapmıyormuşum gibi duruyor ama e, bugün bu tarlayı farklı bir e, işle döndürebiliriz belki.
Bakalım. Şimdi benim diğer tarlalarda neler var onlara da bakacağım. Şimdi bunu birazdan işçiye vereceğim. İşçi bunu döndersin hatta. Tamam mı? Şöyle bir döndersin abi. Ben şu tarlaya süpürge darısı hasada hazır. Burayı da işçi olarak veririz. Belki ikinci bir iş olarak yaparız. Biçmeye hazır. Şimdi buradan benim traktörüme bineyim abi. John Deere nerede? Burada. Peki şey nerede? O da malum işte. Ulan romork aldık. Hayvan besleyemiyoruz derken şu hayvanı bir tık besleyelim. Hayvanlarımızın gelişmesi de şu şekilde dostlar. Ee, tavuklarımızın durumu iyi. Toplam kapasite, tesis gücü, tahıl falan biraz az kalmış. Onlara bir bakmam lazım. Suları var. Üretkenlikleri, çoğalmaları güzel gidiyor. Şu anlık güzel gidiyoruz. Ergenlikleri falan civcivlerin güzel. yüzde elli oldu. Ee, boğalarımız vesaire. Boğalarım diyorum ya. Hayvanlarımız bu şekilde gidiyor. Artık çoğalmaları yüzde yetmişin üzerine çıktı. Gidiyor. Bakalım. Ee, tahıl az kalmış. Onu da doldurayım biraz daha. Onları fullleyelim. Ben aslında şeyi bakıyordum. Ee, siz söyleyin. Çim biçme makinesi nerede acaba benim ya? Onu bulmamız lazım aslında. Ha, bu buraya girecek. O da malum. Ha, bunda şey var. Tamam. Tamam, anladım abi. Biraz uğraştıracak bizi. Ama buna niye boşaltamıyor? Heh, dolama başladı. Rod, slash, karışık. Bunun da şeyine bir bakmam lazım aslında. Ne kadar kaldı? Ne kaldı ona bir bakmam lazım. Nerede T M R? Kurotumuz vesaire full var. Sılajımız çok azdı. Ona bakacağız işte. Şu makineyi de denemek istiyorum aslında dostlar ya. Yemliklerimizde saman vesaire full. Sludge full. Şunu da bir çıkarayım ya.
Ee, he. Bu doliden ee, doluyu bağlamışım. Açık unutmuşum. O yüzden dönmüyordu. Şimdi döner. Rahatlıkla döner abi. Bizim öbür canavar da full dolmuştur. Bakalım ne kaldı. Hayvanlarımıza bir bakalım. Yani on sekiz ton, yirmi ton oldu bile. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçi benim çim biçme makinesi nerede? O da Allah'a emanet yerdedir herhalde. Ulan benim çim biçme makinesi nerede harbi? Heh, burada. Aslında önden biçip arkadan toplasa var ya. Güzel ayarlanır da. Hızlıca şuraya gidecek. Hızlıca biçmeye başlasın abi o. Direkt John Deere'ye bindim. Buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz. Yer çıkamayız ya. Çıkamayız abi. Şuradan çıkalım. Hiç gerek yok orada adrenalin yaşamaya. Abimiz dolmuş. Bu abi bir, biz biraz bekleteceğiz. Oraya değil lan, buna bineceğiz. Ablaymış bu arada. Böyle bir ağır yük alalım ya. Bak hissedelim abi. Yükün ağırlığını biraz hissedelim. Gerçekten tonajlı olduğunu anlayalım. Ulan şuraya silecek de bir şey yapsak güzel olur da.
Sılaj'a bak hey yavrum benim. Şimdi mineral yem falan bir şey yaptığın zaman sılaj yapıyor, sana veriyor da şu makineyi demek istiyorum. Şurada nerede abi? Şu. Şu aktive maktive bir şey diyor. Onu eklemeniz lazım herhalde. O da şuydu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, belki bir romork götürüp deneyebiliriz. Şurada mıydı? He şu bak. Şu aktiveden. Ee, onu götürüp deneyebiliriz. Hatta onun yerini bir ha, çalıştır var. O tamam biliyordu ya, karşıda o. Onu ikinci romorkta deneyeceğim. Ha, şimdi buraya döktürmez. Döktürmez abi. İşlemi öbürüne götürüyor. İşlem başarısız. Abi boş alanı da değerlendirmek istiyorum dostlar bir yandan. Şöyle traktörün sesini hissedelim değil mi? Buraya da at çiftliği yerine koyun çiftliği koyacağım. Nasıl koyacağım diyenler varsa çok güzel koymayı düşünüyorum. Ey yavrum benim be. Sılajı her zaman seviyor. Şimdi bu makinenin yerini öğreneceğiz. Bu ne kadar alıyor bilmiyorum ama bayağı bir alıyor. Şimdi bu abi bunu alırken ben de o sırada onun işlerini halledeceğim. Aslında diğer taraftan da gitsem olurdu lan. Neyse sıkıntı yok.
Ağırlığını hissettiğimiz ne kadar belli dostlar. Aracı gerçekten hissede hissede kullandırıyor. O da bir yandan benim için daha keyifli oluyor. Sizler de böyle yapın derim abi. Orijinal modlar her zaman güzel. Orijinal kendi oyunun kendi şeyleri, ee, ekipmanları daha iyi. Bazen modlar ee, karışıyor. Onlara da kötü diyemeyiz. Çünkü çok kadar güzel modlar var ki. Mesela Fent. Fent Vario var mesela. O havalı kornasıdır, aracıdır. Gerçekten güzel. O abi bir dursun. Bir tane güzel bir fotoğraf aldım. Ee, şimdi Oromorka mı gidelim? Oromorka gitmeyelim abi. Gitmeyelim. İki tane koysak yeter mi acaba? Sığar mı bilmiyorum ki. Deneyelim mi? Ulan arabamız var, denemiyor. Deneyelim anasını. Gerekirse iki tur gideriz. Zaten aracın hızlı gitmesi bir yandan benim için avantajlı. Şimdi sılaj için o paletli ekipmanı alacağız. Malzemeyi alacağız. Nissan da vallahi gerçekten güzel bir araba. Bir an önce mekana gidelim. Saat bir ne üçe atarım olmadı ya. Ya da birazdan direkt sallarım videoyu. Bir buçukta izlersiniz abi. Hayırlı seyirler. Çayınızı kahvenizi alın. Sabah kahvaltısına güzel bir programda olur en azından. O abi. Malzemeyi büyük ihtimal şuraya atacak. Beni buradan yüklersin. Şimdi büyük torbalarda var mı ondan?
Bak, şu bile farklı anasını satayım. Farklı farklı malzemeler var ya. Bunlar orijinal zaten. Neyse. Nerede görmüştük biz? Paletlerde miydi? Yo, lan gördüğüm şeyi unuttum ya. Şimdi bundan bin beş yüze dört tane alayım. iki tane sığar diye düşünüyorum. Çok da yakıyor mu yakmıyor mu bilmiyorum. Şimdi dört tane aldık abi. İndir. Paletin. Ulan ben ne diyecektim? Paletin şeyim yok. Hatta şöyle yapalım. Öyle. Sığacak mı onu merak ediyorum. Derken sığmadı ya lan. Aga be. Açık olsa tepesi sığar da. Üstü açık olmadığı için sığmıyor. Bu, buna da bir tane anca sokabiliriz. Neyse. Ben diğer aracı alıp geliyorum hemen. Evet dostlar. Balya makinesi boşuna kullanmayacağız. Şöyle. Şöyle yükler herhalde ya. Güzel olur, en azından uğraşmayız. Hem dördünü birden bir anda götürme şansımız da olacak. Oy bülbülüm bülbülüm. Şimdi bu dört tane nasıl olacak? Ne kullanacağız? Nasıl kullanacağız? Ee, inanın bilmiyorum ama deneyeceğiz. Test edeceğiz. Sılaj nasıl yapılıyor? Orada nasıl yaptıracak? Ona bir bakacağım.
Belki biz boşuna e, masraf ediyormuşuz. Boşuna e, ezme işlemi falan var. O siloda boşuna zaman kaybediyormuşuz. Veya bu hiçbir işe yaramıyormuş. Boşuna masraftan falan başka bir şey değilmiş diyebiliriz. Bunların hepsini dememek için şu an test ediyoruz. Bunu şöyle arkaya koyacağım. Oğlum insene. Ha! Ulan ben de diyorum niye şey yapıyor? Shift tuşuna basınca ön kaldırıyor, onu unutuyoruz. Yakınlaştırma ya shift. Ben de diyorum niye kaldırıyor önünü? Hiç demiyorsunuz vallahi dostlar ha. Bu makinayı da buraya aldım, çok çok güzel oldu. Her işi kullanıyor abi. Germe kayışı yok, çok güzel. O kadar güzel ki. Vallahi germe kayışı yok. Dostum yavaş gel. Bu arada bizim Neco da o piyasada yok. Vallahi Neco da koyunları kaçırdı herhalde. Ya davara mı gitti, ne yaptı? Şeye, ormana ormana, dağlara mağlara bir yere gitmiştir o. Koya koya davara davara diyor ya. Bundan bahsediyordum. Derken kornamızı da çaldık. Bir paramız kaldı ama o parayı bir şey yapmadan, halletmeden onu bir işlerini düzene sokmam lazım. Ya şu at çiftliğini buradan kaldırmak istiyoruz aslında. At, atla uğraşmak istemiyorum. Çünkü atla fazla iş yapamıyoruz. Ulan at eti varsa var ya, direkt at eti yaparım bak. Vallahi var ya.
Şimdi bizim burada şeyimiz olmadığı için şu en arkadaki inmeye çok meyilli. Bir Herkül abi açalım. Bak indirmeye bile gerek kalmadı. Şimdi bu slaj işini çalıştır dediğimiz zaman tekrar doldurum yapar mı bilmiyorum. Bu fullesin abi. Bu kadar değildir herhalde. Ha. Bu da fullesin. Bunlar doldursun. Tamam. Bu makine nasıl çalışacak? Buraya gireceğiz abi. Ha, tamam dolduruyormuş. Depolanmasını da yapıyor. Güzel. Ha, sılajı da hemen depolamaya başlamış. O da güzel. Bu bitmemesi için şu takviyeyi de koyayım ben. Bu abi de stop edelim. Vallahi bir şey değil mi dostlar? Çok çok iyi oldu. Depolama da yapıyor. Hatta yirmi dokuz dakika olmuş. Ben şöyle bitireyim videoyu. Ne diyorsunuz? Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. O sılaj yerini de kullanın derim. Çünkü sılaj yerimiz bu şekilde çalışıyor. Depolamaya da başladı. Çok çok iyi bence, avantajlı. En azından sıkıştırmadan iyidir. Bay bay.